Değerli basın mensupları, bugün burada toplanma nedenimiz daha önce de çeşitli vesilelerle şikayetlerimizi, taleplerimizi, önerilerimizi duyurduğumuz Dicle Elektrik Dağıtım Şirketi'dir. Bu konuda şirketle komisyon olarak veya baro olarak bir husumetimiz yoktur. Ancak avukatlık kanunun ve mevzuatın baroya, kamu, ülke, halk ve meslektaşlarımızın çıkarları doğrultusunda çalışmalar yapma görevi yüklemesi sebebiyle DEDAŞ'ın vatandaşlara yönelik haksız ve hukuka aykırı eylem ve işlemleri baronun bu konuda bir açıklama yapmasını artık kaçınılmaz kılmıştır. Enerjinin tüm tüketicilere yeterli, kaliteli, sürekli, düşük maliyetli ve sürdürülebilir bir şekilde sunulmasının dağıtım şirketlerinin temel bir vazifesi olduğu kanısındayız. Yine Avukatlık Kanunu'nun doksan beşinci maddesinin barolara yüklediği bir başka görev de hukukun üstünlüğünü, insan haklarını savunmak, korumak ve bu kavramlara işlerlik kazandırmaktır. Kurumun hukuku yok sayarak yaptığı işlem ve eylemleri de bu basın açıklamasını zaruri hale getirmiştir. Bu konuda vatandaşlarımız tarafından baromuza iletilen ve öne çıkan özellikle vurgulamak istediğimiz hususların başında şunlar gelmektedir. DEDAŞ'ın tüketicilere gerekli bilgi ve belgeleri vermekten kaçınması, bu konudaki bütün başvuruların reddedilmesi bir yana cevap dahi verilmemesi karşılaşılan en büyük problemlerdir. Bugün yürürlükteki anayasamızın yetmiş dördüncü maddesine göre bütün vatandaşlar kendileriyle ilgili yetkili makamlara dilek ve şikayetleri hakkında yazı ile başvurma hakkına sahiptir. Bu başvuruların sonucu gecikmeksizin dilekçe sahiplerine yazılı olarak bildirilmesi gerekir. Yani bugün herhangi bir vatandaş kendisini ilgilendiren bir konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dahil başvuru yaptığı zaman gecikmez, gecikmeksizin kendisine yazılı olarak cevap verildiği halde kendisine yüz binlerce T L borç tahakkuk ettirilen vatandaş bu konuda DEDAŞ'a başvurduğu zaman cevap dahi alamamaktadır. DEDAŞ özel hukuk tüzel kişisi olup bu kuruma kanun hükmünde kararname ve kanunlar ile alacaklarını tahsil etme konusunda kamu kurum ve kuruluşlarına tanınmayan yetkiler ve ayrıcalıklar tanınmıştır. Çiftçi desteklemeleri ödemeleri sırasında DEDAŞ'ın alacaklarını tahsil etmek için bakanlık tarafından Ziraat Bankası'na borçların listesi ve borç miktarının bildirilmesi istenilmektedir.
Çiftçilere ait destekleme bedelleri hiçbir incelemeye tabi kılınmaksızın tek taraflı özel hukuk tüzel kişisinin bildirdiği rakamlar üzerinden tahsil edilip DEDAŞ hesaplarına aktarılmaktadır. Bu husus anayasaya ve takip hukukuna aykırılık teşkil etmektedir. DEDAŞ ile ilgili önemli bir diğer husus da şudur ki, şirket, şirketin tahakkuk ettirdiği tarımsal sulama borçları bakımından bir fatura düzenlememesidir. Bu husus anayasamızda bütün mevzuatımızda yer bulan vatandaşların en temel haklarını ihlal eder niteliktedir. Zira çiftçilerimiz borcun kaynağını bilememekte, olmayan faturaya da doğal olarak tebliğ edilemeyince çiftçi borçtan haberdar da olamamaktadır. Bu konuda Türk Ticaret Kanunu'na göre bir tacir olan DEDAŞ bir iş görmüş ve bir menfaat sağlamış ise bunun için fatura düzenlemesi ve bunu borçluya tebliğ etmesi gerekecektir. iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'nun iki yüz yirmi dokuzuncu ve devamı maddelerinde faturanın nasıl olması ve neleri ihtiva etmesi gerektiği belirtilmiştir. Bu hususları barındıran bir fatura tüketicinin gerekirse itiraz edebilmesine olanak sağlayacaktır. Ancak uygulamada tacirin adı, ünvanı, hesap numarası, tarihi ve sıra seri numarasına yoksun A dört kağıdına basılı adi bir kağıdın gönderildiği görülmektedir. Bu A dört kağıdında borçlu adı, soyadı, kimlik numarası ve borç miktarı yazılmaktadır. Bu konuda borç sebebini, dayanağını öğrenemeyen vatandaşın az önce dediğimiz gibi sözlü ve yazılı başvuruları da sonuçsuz kalmaktadır. Çiftçiye kalan tek seçenek sebebini bile bilmediği bir borcu ödemekten başka hiçbir şey değildir. Borcunu öğrenemeyen çiftçilerimiz şirkete başvurduğunda başvuru sonuçsuz kalmakta ama son darbeyi de icra ödeme emriyle almaktadırlar. Bilgi edinemeyen çiftçi şirkete başvurudan sonuç alam- alamıyorken Devlet Su İşleri'nin otuz bin beş yüz yirmi yedi sayılı tebliği ile çiftçilerin doğrudan gelir desteklemeleri usule aykırı bir şekilde yaratılmış olan borçlara mahsuben çiftçinin hesabından DEDAŞ'ın hesabına aktarılmaktadır. Burada şu hususu özellikle belirtmek isteriz ki söz konusu işlem bloke işlemi değildir. Çiftçinin hesabına gelen destekleme parası DEDAŞ'a aktarılmaktadır ve usulsüz borçlara mahsup edilmektedir. Bu husus ekim yapabilmek için tohum, mazot, ilaç, gübre alacak çiftçiyi ziyadesiyle mağdur etmektedir.
Çiftçilerimiz borçlu olmadıklarına dair dava açtıklarında da davanın neticelenme süresi en az üç dört yıl gibi bir süreyi bulduğundan hak etmiş olduğu desteklemeden de faydalanamamakta, bu süre sonunda da artı, artık doğrudan gelir desteği anlamını yitirmektedir. Liberal, özgürlükçü hukuk ve ekonomik düzenimizin üç temel saç ayağından olan mülkiyet hakkı pervasızca ayaklar altına alınmaktadır. DEDAŞ'ın yaptığı bu işlemler en hafif tabirle bir talan düzenidir. Bu gidişe, bu gidişe bir dur demek adına Şanlıurfa Barosu kendisine düşen sorumluluğa uygun olarak bu açıklamayı, bu uyarıyı yapma ve söz konusu tebliğin iptali için yargısal makamlara başvurma gereği duymuştur.
Elektrik Piyasası Müşteri Hizmetleri Yönetmeliği'nin otuz beşinci maddesinin sekizinci fıkrasının açık hükmüne rağmen elektrik abonesinden önceki borçları üstlenmesi hukuksuzca talep edilmektedir. Bu konuda ileri sürülen sebepler muvazza iddialarıdır. DEDAŞ hukuken ispatı en zor olan muvazza iddiasını ispatlama gereğini duymadığından hesap verilebilirlik konusunda da bir kaygısı olmadığı için soyut olarak ileri sürebilmektedir. Elektrik piyasası müşteri hizmetlerinin kırk iki ve devamı hükümlerine mutlak bir şekilde aykırı olarak düzenlenen kaçak tespit tutanakları ile on binlerce tüketicimiz mağdur edilmiş, kendilerine astronomik miktarlarda borç tahakkuk ettirilmiştir. Yönetmeliğin, kanunların ve mevzuatın lehe olan bütün hükümlerini en ince ayrıntısına kadar kullanan DEDAŞ, tüketici lehine olan hükümlerini ise görmezden gelmeye devam etmektedir.